Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi e, kardeşlerim e, bir on dakika gecikmemiz oldu. Sohbetimize başlayalım. Biz şu ana kadar Ramazan üzerinde, oruç üzerinde durduk, namaz üzerinde durduk. Şimdi e, ben şöyle, e, geçenlerde bir güzel soru geldi. Oradan başlayarak bir yarım saat bir sohbet yapalım inşallah. E, elimizden geldiğince. Şimdi e, ifade etmek lazımsa e, Ramazan ayı geldi, bir bakıyorsunuz. Bak yarısını geçtik. Bugün galiba e, bugünden sonra on bir gün kaldı gibi e, hesaplar yapıyoruz. Yani başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat oluş dediğimiz e, günler bir anda geliverdi. E, üçte biri neredeyse kaldı, üçte ikisi gitti gibi bakıyoruz artık. Rabbim e, böyle tabii ki mübarek kıymetli günlerin e, kıymetini, değerini bilmeyi nasip etsin. E, bir güzel soru veya ifade geçti geçen gün. Dediler ki efendim yola girmek, yola koyulmak, e, yola başlamak güzel de yolda kalabilmek zor. Güzel bir ifade. Yani e, Allah'ın izniyle biz kendimizi e, oruç tutan insanlar olarak şu an Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışan insanlar olarak, hatta bugünlerde biraz trafik hızlandı, infak etmeye, sadaka vermeye, fıtır sadakası vermeye ve benzeri diyet ödemeye yönelik e, gayretlerin arttığı bir ortamda e, biz e, bu işleri nasıl düzenli ve sürekli hale getirebiliriz? Yani hele hele böyle mübarek geceler, işte Kadir Gecesi'nin yirmi yedinci gece olması kuvvetle muhtemel olduğu için hep o güne saklıyoruz ama bu gece de belki Kadir Gecesi. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz vaktin, zamanın e, kıymetini ve değerini bileceğimiz e, bir zaman dilimindeyiz. Ve hakikaten e, çok iyi değerlendirmek lazım. Çok iyi e, bakmak, kıymetini bilmek lazım. Şimdi bu noktada e, süreklilik açısından ibadetleri hatırlarsak şöyle bir manzara çıkar karşımıza. Bir, şu an tutmakta olduğumuz oruçtan başlayalım.
Senede bir ay kapımızı çalıyor Ramazan ayı ve yirmi dokuz ya da otuz gün tutuyoruz. E, bayramla beraber e, Ramazan geride kaldı deyip Allah'a ısmarladık deyip adeta yeniden nerede kalmıştık dercesine bir hayata başlıyoruz. Gerçi bu sene Ramazan bazı yönlerle buruk geçti, bazı yönlerle de belki bir rahmete vesile oldu. Çünkü hani çok fazla sokağa çıkılmayan, çok fazla iş hayatının, e, insanlar arası ilişkilerin, akışkanlığın, e, pazar, market, işte ne bileyim ben A V M, şu bu e, gibi hareketliliklerin olmadığı veya işte memleketlere git gel gibi hareketliliklerin olmadığı biraz daha sakin, bayağı sakin bir zaman dilimi yaşıyoruz. E, ama e, nihayetinde Ramazan Müslümanlığı dediğimiz bir kavram da bu ülkede yaygın. Ya Ramazan geldi, orucumuzu tutalım. Hadi biraz da işte Kur'an okuyalım, hatim indirelim, biraz sevap kazanalım. Sonra Ramazan bitti, nerede kalmıştık? Hayata yeniden başla. İşte korona günleri de biterse ki inşallah bayramdan sonrası için, işte Haziran ayı için günler veriliyor. yirmi dördü benim hesabıma göre bildiğim, hatırımda kaldığı kadarıyla yirmi dördü bayram. Şimdi burada nerede kalmıştık diye yeniden e, o seküler, efendim koştur koştur bir hayat, haz ve hız dünyası, buna ayak uydurmak mı yoksa şu günleri iyi tahkim edip takva elbisemizi iyi giyip, inşallah yarınki vakitte, yeni akitte yazıyorum, haftada bir gün salı günleri çıkıyor malum. Ee, orada yazdığım yazıda da takva elbisesini kuşanmak dedik. Oruç, takva elbisesini giymek. Evet, çünkü oruç tutun, oruç size farz kılındı diyor Rabbimiz. Ve لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki takvayı kuşanırsınız diye. Takvayı kuşandık da takva sadece bu ayda mı lazım? Hele hele şu korona günlerinde zaten e, evin içine tıkılmış vaziyetteyiz. Sokakta lazım, iş hayatında lazım, televizyon seyrederken lazım, ne bileyim e, pazarda lazım, çarşıda lazım takva. Hayayı kuşanmak, takvayı kuşanmak, haramlardan, günahlardan kaçınmak, sorumluluk bilinciyle hareket etmek. İşte böyle bir ortamda e, Ramazan ayı gerçekten e, son on bir günü kalıyor bugünden itibaren. Çok iyi değerlendirilmesi lazım. Evet, senede bir ay geliyor. Senede bir ay, hani dişimizi sıkarız, oruç tutarız diye bakılıyor. Ama ondan sonra sanki e, helal haram sınırı kalkıyor, haşa. Efendim her şey serbestmiş gibi bir havaya bürünüyoruz. Hatta bayramla beraber bu hal her sene yaşanırdı. Efendim vur patlasın, çal oynasın havalarına giriliyor. İşte bu noktada dikkatli olmak lazım. Evet, yola çıktık. Ramazan ayıyla inşallah yoğun bir takva mevsimi, Kur'an ayı, işte efendim infak Oruç kendimizi tutma ama Ramazan'dan sonra da bunu inşallah e, son derece dikkatli bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor. Ha, bunun dışında zekatı yılda bir defa veriyoruz. E, nisap miktarını geçen imkanlar olanlar. Genellikle bu da e, genellikle zekat da bu ayda veriliyor. Genel bir kabuldür. Yoksa illa üzerinden bir sene geçti. Bu işte efendim üç ay sonra e, tamamlandı. E, o ayda vereceğiz tabii ki. Ama bu ayda infakı, sadakası vesairesiyle cömertleşiyoruz. Bu ayda Kur'an okuyoruz. E, Kur'an-ı Kerim'in yine raflarına mı kaldıralım? Oruç bitti, e, oruç bir daha tutmayalım mı? E, infak başka bir zamanda yapmayalım mı? Helal, helal haram sınırına, özellikle dilimizi tutmaya, gözümüzü, kulağımızı, işte efendim diğer organlarımıza hakim olmaya bu ayın dışında devam etmeyelim mi? İşte bu ay aslında on bir ayın sultanı dediğimiz Ramazan ayı sıkıştırılmış bir İslami hayat tarzıdır ve biz bu hayat tarzını diğer on bir aya, bütün bir ömre aslında yaymak durumundayız. Ee, genellikle bir geceye, mesela Kadir Gecesi'ne fazlaca önem veririz. Ondan sonra diğer e, geceler lay lay lom mu gitmeli? E, keza ibadetlere baktığımızda biraz daha devam edelim. Hac da ömürde bir defa yapılıyor. E, ondan başka e, yapılırsa nafile oluyor. <clears throat> Peki e, geriye ne kaldı? Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, işte namaz. Namazı da biz bu ayda biraz daha özenli kılıyoruz. Biraz daha oruç ağızla, Ramazan'ın manevi havası içerisinde. Teravihlerimizi evet coşkuyla camilerde kılamıyoruz ama evlerimizde kılmak suretiyle bir e, mübarek ayı yaşıyoruz. Bu burada kalmamalıyı şimdi biraz konuşmamız gerekiyor. Öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi. İbadetlerin az ve devamlı olanı kıymetlidir, değerlidir, makbuldür diyor Efendimiz. Şimdi bu işin azı nedir? Ya namazı daha aza indirebilir miyiz? Hayır. Beş vakit. Ha, farzlarından bahsedebiliriz. Sünnetleri, hadi diyelim ki sünneti gayrimüekketleri, işimiz var, gücümüz var vesaire. Arada bir e, ihmal ettiğimizi varsayalım. E, ama farzları asla ihmal etmemeli. Farz namazlarımıza ciddiyetle ve özenle e, ikame etmek, e, huşu içinde kılmak. Çünkü bizi bu namazlar cennete taşıyacak. Kat eflehal müminun ellezînehum fî salâtihim hâşiûn. Huşu içinde kılacağımız namazlar bizi cennete taşıyacak. E, dolayısıyla Müminun Suresinin ilk ayetleri böyle söylüyor. E, huşu içinde namaz kılmayı şu ayda çözelim. Alışalım. Şu kalan on bir günde ya şuna bile ediyoruz, aradan çıkıyor. Ne, ne yapacağız? İşimiz yok, gücümüz yok. E, televizyon programı geçelim. İşte efendim yemek yapacağız, hazırlık yapacağız, şudur budur. Ya bu telaşeleri bırakalım.
Namazın önündeki ve sonundaki engelleri şöyle bir kaldıralım. Sadece namaza odaklanalım ve Allah için e, namazımızı ikame etmenin artık e, usulünü, yöntemini hayatımızın bir parçası haline getirmenin bir e, kolayını bulalım ve bu ayda namazlarımızı huşu içinde kılalım. E, bu noktada e, şöyle bir e, yola çıkma noktasında baştan onu söylemiştik. Evet, İslam yolundayız Allah'ın izniyle, sırat-ı müstakim üzereyiz. E, Allah'ın kitabı, peygamberin sünneti üzere olmaya çalışıyoruz. Fakat e, ara ara gevşediğimiz, ara ara iniş çıkışlar yaşadığımız, ara ara ihmallerimizin, imhallerimizin, imhal, mühlet, hani sonra sonra dediğimizin, e, gafletimizin, e, vurdum duymazlığımızın kurbanı olabiliyoruz. <clears throat> İşte bu noktada e, ezanla başlayan, abdestle devam eden, namazla Allah'ın huzuruna bizi taşıyan, miraca bizi taşıyan bir mübarek lütufla, imkanla, rahmetle karşı karşıyayız. Ezan okunuyor. Diyor ki ezan, haydi Allah'ın kulu. Allah büyük, dünya küçük, içindekiler küçük. Efendim her şey, e, sizin gözünüzde büyüttüğünüz her şey aslında minnacık, küçük ve fani. Allah büyük, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunları hatırlatan bir ezan, iman tazeleme, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu da tamamlandı. Ee, ezan duası, o da bitti. Abdest yoksa eğer, hadi abdest alıyoruz. Ama abdestimizi biraz farklı alıyoruz. Ağzımıza, burnumuza verdiğimiz suyla, yüzümüzü yıkadığımız suyla, parmak uçlarımızdan dökülen son damlayla başımızı meshettik, ayaklarımızı yıkadık, hepsi tamam. Son damlayla beraber işlediğimiz, o azalarımızla işlediğimiz günahlardan sıyrılabiliyor muyuz, kurtulabiliyor muyuz İnşallah? Böyle bir abdest alma e, eylemi içinde miyiz? Bunu da yaptık. Namaza duruyoruz. Namazlarımızı gerçekten farkındalık dediğimiz bir kavram var. Moda bir kavram. Farkında olarak kılabiliyor muyuz? İşte mübarek günde beş vakit geliyor. Namaz vakitleriyle ilgili bir e, ayeti bugün paylaştım. Hud suresinin yüz on dördüncü ayetini. E, namazlarınızı kılın diyor Rabbimiz. Nasıl? Tarafeyn nehar ve zülefen minel leyl. Hmm. Yani gündüzün iki tarafında iki vakit namazdan bahsediliyor. Zülefen minel leyl, zülüf kelimesinin çoğuludur zülef. En az üç olmak zorundadır. Eğer iki olsaydı gece vaktinde, yani güneş battı, güneş doğuncaya kadar üç vakit namaz kılmamız gerekiyor. Akşam, yatsı, sabah. Bu, bunu da öyle bir ifade kullanıyor ki Rabbimiz, gündüzün saçaklarında, evet, zülüflerinde, e, efendim, E, yayını inşallah e, kardeşlerimiz kaydedecekler. E, Süreyya Der kaydedecek. En azından onların hikayesini de yirmi dört saat izleyebilirsiniz. Ve onlar kaydedip belki başka mecralarda değerlendirecekler. Ben şimdi onlara e, e, tabi, onlara katılmış durumdayım. Onların misafiri durumundayım. Gelen mesaj üzerine söylüyorum. Peki, şimdi e, namaz vakitleri noktasında tarafeyn nehar, gündüz vaktindeyiz. Biri öğlen, biri ikindi vakti. Peki. E, akşam e, gecenin saçaklarında zülüf, hani böyle insanların bu e, zülüfler içinde kullanılan bir tabirdir zaten o. Gecenin saçaklarında, gündüze yakın kısımlarında. Gündüze yakın kısımlar nedir? Ee, güneş battıktan hemen sonra akşam namazıdır. Güneş doğmadan hemen önce, bir süre önce sabah namazıdır. Fakat orada üç olduğu için zülfani değil de, zülfani olsaydı iki tane namaz kılın olurdu o. Zülefen minelleyl, geceden ise üç e, vakit kılacağız ama onu da saçaklarında kılacağız. Gündüze yakın taraflarında. İşte bu açıdan e, akşam, yatsı, sabah namazları Hud suresinin yüz on dördüncü ayetindeki iki kavramla tarafeyn nehar ve zülefen minelleyl kavramlarıyla beş vakit olarak sahabeden bu yana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarıyla beş vakit olarak kılınmıştır. Bunun istisnası yoktur. Yok namaz üç vakitti, iki vakitti, yok işte namazın vakti yoktu, kafanıza göre kılın bilmem ne diyerek mugalata yapanlara Kur'an-ı Kerim'in Hud suresinin yüz on dördüncü ayetinin cevabı çok nettir. Peki niye hocam bunu hatırlattınız? Namaz vakitli olarak farz kılındı. Kitaben mevkuta. Bir sonradan namaza başlayıp da hayatı değişen bir kardeşimizin namaz vakitleri ilgili bir tespitini söyleyeyim. Dedi ki hocam, Rabbimiz namaz vakitleri ne güzel serpiştirmiş. Öyle ki tam kendinizi böyle kaptırıyorsunuz dünyaya, ezan okunuyor. Tam işe koyuluyorsunuz, ezan okunuyor. Tam işte akşam vakti dinleneyim falan, uykuya dalacağım birazdan. E, Rabbine bir kulluk et de ondan sonra yat diyor. E, sabah uykudan dolayı namaz, e, sabah namazı sıkıntılı. O yüzden ezana es-salatu hayrun minen nevm ilavesi yapılmış durumda. E, Bilal-i Habeşi'nin e, yaptığı, Efendimizin onayladığı haliyle. Dolayısıyla e, yani gündüz, günün insanı en fazla gaflete, nisyana, isyana, Allah muhafaza, işte dünyaya dalmaya, zevke, oyuna, eğlenceye, işe güce dalmaya müsait zaman dilimlerinde Allah Teala e, ezanı Allahu Ekber, Allahu Ekber vakit girdi.
Ey insanoğlu uyan, kendine gel. Kulluk vakti, ibadet vakti diyor. İşte o yüzden yola çıkmak, yola koyulmak, ben Müslümanım demek, efendim ben müminim demek, benim kitabım Kur'an, e, yaratanım Allah, kitap, peygamberim Muhammed Mustafa demek kolay, bütün bunlar. Dinimin adı İslam filan. Ama bu yolda yürümek kolay değil. İşte bu yolculukta, bu yola çıktıktan sonra devam etmekte namaz bizim yol azığımızdır. Namaz bizim yol azığımızdır. Bu yol azığımızı gereği gibi eğer e, yanımızda taşıyabiliyorsak, günde beş vakit Allah'ın huzuruna çıktığımızda manevi gıdamızı, beslenmemizi alabiliyorsak, hani çocuklarımıza şimdi okula giderken ne yapıyorduk? Yanlara beslenme koyuyorduk. Niye? Acıkınca yesin diye. Biz de acıkıyoruz. Maddi olarak acıkmamıza zaten fırsat vermiyoruz yani. Üç vakit değil, beş vakit diyoruz. Atıştırmalıklar, şunlar, bunlar, ara öğünler, bilmem neler, e, fırsatını vermiyoruz. Peki manevi olarak acıktığımızın farkında mıyız? Aslında kalbimiz sinyal çakıyor. Efendim e, beynimiz, işte efendim zihnimiz, manevi dünyamız her namaz vakti yaklaşınca sinyal çakıyor. Burada bir metafor kullanalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ateş metaforu çok vardır e, temsili. Ben diyor mesela sizinle neye benziyorum biliyor musun? Sizinle benim aramdaki ilişki. Bir adam bir ateş yakar. Bir süre sonra ateşe kelebekler, işte efendim böcekler koşturur. Adam da tutar onu, onları kovalamaya çalışır. Ateşte yanmasınlar diye. Fakat engel olamaz, gelirler yanarlar. Ben de diyor tıpkı sizi ateşten kurtarmaya çalışan o adam gibiyim. Elinizden, kolunuzdan, elbisenizden tutup engellemeye çalışıyorum. Elimden kurtuluyorsunuz, ateşe gidiyorsunuz. Allah muhafaza. Allah Teala sizi, Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Allah Teala sizi cennete çağırıyor ama e, efendim şeytanlar, ins şeytanlar, insan şeytanları, haramlar, günahlar, tağutlar, e, dünyadaki o alayış sizi ateşe çağırıyor. Lütfen dikkat. İşte bu noktada tam da e, bir başka hadis-i şerif var. Diyor ki her namaz vakti, her namaz vakti Allah'ın bir meleği şöyle bir çağrıda bulunur. Efendimizin bu metaforunun benzerini yine Efendimiz başka bir hadiste ifade ediyor. Ey Allah'ın kulu kalk ve yaktığın ateşi söndür der. Hmm. Biz ateş mi yakıyoruz? Sonunda anlayacağız. O kul kalkar. Sabah namazını kılar fakat e, ateş sönmeye yüz tutar. Fakat tamamen sönmez. Öğleye doğru tekrar alevlenir.
Öğle namazını kılar, ateş sönmeye yüz tutar ama e, tamamen sönmez. İkindiye doğru tekrar alevlenir. İkindiyi kılar. Niye vakitler böyle aralarına üç saat, beş saat, altı yedi saat, sekiz saat artık bu durumuna göre değişiyor. Değişiyor. En uzun olanı galiba e, sabahla öğle arasında. Yok bir de tabii ki e, akşam namazından sonra yatsıyı daha uzun gecelerde e, geciktirip sabaha doğru hani varsayalım ki kılıyorsanız hani bunları da e, hesaba katarsak üç beş saat, altı yedi saat arayla namazlar peş peşe peş peşe geliyor. Ve sonunda diyor ki en son işte akşamı kılar yine e, alevlenir. Ama yatsıyı da kılınca o ateş tamamen söner. Sabaha kadar yatsıyı kıldı yattı. O kula, o namaz kılan mümine beş vakit namaz kıldı. Son olarak ateş tamamen söndü. Sabaha kadar ona günahtan bir şey yazılmaz. Elhamdülillah. Bu neymiş? Ateş, günah ateşi. Öyleyse şimdi Ramazan bitti, bitiyor, bitecek on gün, on bir gün sonra. Ee, yeniden günahlı bir hayata, haramlarla dolu bir hayata, haz ve hız çağına kendimizi kaptırmayalım. Gözümüze mukayyet olalım, dilimize mukayyet olalım, kulağımıza, parmak uçlarımıza hakim olalım ve özellikle bu oruç tutma anlamında parmak uçlarımıza da oruç tutturalım demiştik. İşte dilimize, gözümüze, kulağımıza, parmak uçlarımıza, kalbimize, e, aklımıza, fikrimize tutturduğumuz orucu midemize başta olmak üzere tabii ki Ramazan'dan sonra da inşallah devam ettirelim ve biz günde beş vakit bizi yalnız bırakmayan namazla ve sabırla Allah'tan yardım dilemeye devam edelim. Şu ayetle toparlayalım. Ayet-i kerime şu. İki defa geçiyor Kur'an'da. Ya eyyühellezine amenu, estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabrı ve salah. Ey iman edenler, sabırla ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin. Oradaki sabrı da bazı alimler oruç sabır işi olduğu için sabır oruçtur demek istemişler. Oruçla ve oruç tutarak ve namaz kılarak Allah'tan yardım dileyin şeklinde de anlamışlar. Elhamdülillah ikisini bir arada yapıyoruz şu an. Hem oruç tutuyoruz hem namaz kılıyoruz. İkindiyi kıldık. Rabbim e, sağ çıkarırsa işte akşama da ereceğiz. Akşam namazını e, efendim kılmadan önce iftarımızı yapacağız. Rabbim nasip ederse akşamı da kılacağız. Sonra yatsıyı, teravihi. Bu böyle devam edecek. İşte bizi her gün ve beş vakit yalnız bırakmayan namazın Rabbine hamdolsun ki biz yola çıktıktan ve koyulduktan sonra Allah yoluna, peygamber yoluna, Kur'an yoluna, İslam yoluna koyulduktan sonra bizi günde beş vakit yalnız bırakmayan bir ibadetimiz var. Elhamdülillah ki bizi buna çağıran bir ezanımız var. Elhamdülillah ki bizi namaza hazırlayan bir abdestimiz var.
Ezanla vakitten haberdar oluyoruz. Ezanla iman tazeliyoruz. Ezanla Allahu Ekber diyoruz. Ezanla tevhidin hakikatini kainata ilan ediyoruz. Ezan bir e, kurtuluş çağrısı, kurtuluşa çağırıyor bizi. Abdestle arınıyoruz ve namazla da günde beş vakit huzur aramaya, huzur-u ilahiye gidiyoruz ve Allah'ın huzurunda huzura eriyoruz. Huzuru yakalıyoruz. E, efendim tahiyyatla miracı yakalıyoruz. Namazlarımızı e, kılmak, ikame etmek. Kur'an-ı Kerim'de akimus salah veya akimus salah, namazını dosdoğru kıl emri nasıl anlaşılmalı? Namazlarınızı sürekli, düzenli, tadil erkanla, tefekkürle, huşu içinde ne yaptığınızın farkına vararak kılın ve elbette bunu oruçla da e, devam ettirmek mümkün mü? Mümkün. E, Ramazan orucu biter bitmez o günlerde hatırlatacağız. Herkes hatırlatır birbirine. Altı günlük Şevval orucu devreye girecek. Böylece süreklilik, hani bıçakla keser gibi aniden bir fren yaptınız, pat diye durdunuz. Frene bastığınız zaman bile bir arabada, e şimdi gerçi daha gelişmiş frenler çıktı ama ne olursa olsun bir sürüklenme, bir ivme gerekiyor. Kaç metre sürükleniyorsunuz, hıza göre değişiyor. Öyleyse hemen Ramazan bitti, orucu bitirmeyin. beş altı gün Şevval orucuyla bir adaptasyon süreci yaşayın. Bir ivme. Sonra e, pazartesi, perşembelerle devam edebilirsiniz. E, kazası olan, şuyu olan, buyu olanlar tabii ki e, oruçlarının onları tamamlayabilirler. Böylece oruçtan da sene boyu mahrum kalmamak lazım. Ama bunların hepsi nafile. Sadece Ramazan orucu farz. Peki e, namaza gelince namaz cumadan cumaya kurtarmaz. Günde bir vakit kurtarmaz. Günde beş vakit namazlar bizi kurtarır. Kat eflahal müminun ellezinehum fi salatihim haşiun. Huşu içinde namaz kılanlar ancak kurtulurlar. Dedikten sonra o ayetlerin sonunda onuncu ayette, on birinci ayette, onuncu ayette onlar ellezinehum e, ala salavatihim yuhafizun. Yani belki tam doğru okuyamamış olabilirim. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Bir başka Me'ariç suresinde ellezîne fi salatihim daimun. Onlar namazlarına devamlıdırlar. Namaz konusunda daimdirler. Namaza daim olmak lazım. Namaza kaim olmak lazım. Namaza e, süreklilik kazandırmak lazım. Rabbim e, yaklaşmakta olan, e, hızla yaklaşan e, Kadir Gecemizi önce, arkasından gelecek olan bayramımızı e, her birimize ve tüm Türkiye Müslümanlarına, tüm dünya Müslümanlarına ve inşallah e, hidayet potansiyel olarak İslam'a girme eğilimi taşıyan e, ve bizim onlara İslam'ı doğru dürüst götüremediğimizden dolayı belki İslam'la müşerref olamayan de hidayetini Rabbim nasip eylesin. Onlara bizim elimizde hidayet nasip eylesin. Ve e, Ramazan bayramı da şimdiden mübarek olsun. E, namazlarımız bizi e, bizim için cennet anahtarı olsun. Cennete taşıyacak ibadetlerimiz olsun. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimler e, sürekli bunu söyledik. Allahümme ec'alil Kur'an-ı Rabbiya kalbi. Kur'an-ı Kerim kalplerimizin baharı olsun inşallah. E, başka ve nura sadri ve göğsümüzün gönlümüzün nuru olsun. Ve cila hüzni, hüzünlerimizin ve zehebe hemmi, her türlü kederlerimizin bizden uzaklaşmasına vesile olsun. Allah hepinizden razı olsun. Ee, Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Şimdiden iftarınız, e, tuttuğumuz oruçlar makbul olsun inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daima. Allah'a emanet olun.
Hocam çok teşekkür ederiz derslerimize bize bu Ramazan'da yalnız bırakmadınız.
Soru var mıydı kızım?
Allah razı olsun.
Eyvallah. Bir soru falan var mıydı? Ben göremedim. Hep dualar aldık. Allah razı olsun. Bize dua ettik. Peki.
Aynen öyle.
E, internet adresimiz, adreslerimiz var. Namaz Abdullah. E, yazdınız mı? Bütün e, bizim e, Instagram olsun, e, Facebook olsun, Twitter olsun var. Oradan sorular da sorabilirsiniz. E, tekrar Allah'a emanet olun. E, Allah'a ısmarladık.
Biz de öyle. Allah sonra.
Peki.